Şey yaparken Murat Eken aklıma geliyor benim hep.
Sen Murat Eken aklına geliyor.
Evet.
Tamam.
Ne yaparken?
Yani her şeyde bir Murat Eken var benim beynimde.
Murat Eken, siz şu anda sabırsızlıkla Murat Eken'le mi şey yapmak istiyorsunuz?
Hayır hayır, o açıdan demiyorum. Mesela konu konuşuyoruz ya, o anda Murat Eken aklıma geliyor.
Konu konuş.
Onun yapmış olduğu hareketleri çok hoşuma gidiyor benim.
Aklına geliyor. Çok hoşuna gidiyor.
Evet.
Evet ama şimdi şöyle yapacağız. <laughs> Cansu'da sıra yani burada hani bir sıra.
Yok, ben sırada Murat Eken oldu.
Ama özellikle ama ben o konuda var ya çok şey bir adamımdır. Mülayimdir. Siz Murat Eken istiyor musunuz?
Ben hep söylüyorum, benim zaten en çok konuşmak, en çok konuşurken zevk aldığım yarışmacı Murat Eken.
Dayanamıyorsunuz. Tamam ver abi Murat Eken'i. Ver Murat Eken'i. Ya Murat abi ben seni hiçbir zaman kırdım mı?
Çok teşekkür ederim. Kırmadın.
Yıllardır beraberiz.
Sağ ol, çok.
Bir gün seni kırdım mı?
Hiç kırmadı. Çok teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Evet ve geldi sevgili, bak <laughs> sevgili Murat Eken geldi efendim.
Bak bak şimdi ne kadar sevimli bir adam.
Murat Eken yarışmaya <laughs>
Sakallardan bir kilo almış bu arada.
Ya inanılmaz.
evet bravo 73.1 kilo geldi ve 57 kilo tartıldı.
Evet, oradan da düşsen 56.
16.1 kilo verdi ve en çok kilo veren yarışmacılar listesinde kendini ikinci sıraya yazdırdı ki yani birinci sıradakiyle hemen hemen aynı zaten. Sevgili Barış'la aynı da. Bir tam ekran daha verebilir miyiz? Şimdi
Murat Eken'le ilgili şok bir açıklamam olacak az sonra.
Murat Eken şimdi tabii ki Survivor'a sakallı katıldığı için biz kilosundaki farkı çok net bir biçimde gözlemleyemiyoruz.
Evet.
Yüzündeki farkı. Çünkü bilakis yüzü büyümüş gibi gözüküyor. Neden? Sakallarından dolayı.
Bir kese sakalları.
Aynen aslında ama şu anda o üstüne giydiği tişört resmen üstünden dökülüyor diyebiliriz.
Yüzü yok falan olur.
Özellikle seremoni sırasında ayakta durduğu zaman izleyicilerimizin dikkatle Murat Eken'e bakmasını...
Hele hele yan profilden Furkan.
Heh, yan
Bak
Yandan o da
profil.
yan profilden o kadar böyle ince duruyor ki
kağıt.
Evet.
o üstündeki tişört bayrak gibi salgalanıyor böyle, sallanıyor şeyde. Dalgalanıyor diyecektim, salgalanıyor dedim. Dalgalanıyor gibi bayrak gibi. Çünkü böyle yan profilden bakınca hakikaten böyle oversize bir şey giymiş gibi. Aslında normalde şey.
Arkadaşlar bu arada yani söyleyeyim mi ne söyleyeceğimi bir cümle zaten. Murat Eken şu an benden daha zayıf.
Allah Allah.
Kilo olarak. Ben 58 kiloyum.
Allah Allah.
İnanılmaz değil mi?
Senden zayıf mı?
Benden zayıf. Ben 58 kiloyum.
Sen inceciksin.
57 kilo değil mi Murat Eken?
Ben inceciyim yani ama benden daha zayıf Murat
57 olmuş.
Yani şu anda Murat Eken
Eken şu an. Şu anda Murat
Tabii tabii.
senden zayıf mı?
Eken, izleyicilerimiz benim az çok şeyimi biliyorlar yani hani.
Evet. Baksana adamın bacakları kürdan gibi oldu.
Bir kalk ayağa ya, merak ettim ya.
Kilolu. Ay,
Kalk. Ha öyle mi? Olsun. Şöyle bir kalk.
Ay kalkabilecek.
<laughs>
yok kalkarım da.
Ha.
Yani bu üzerimdeki çok bol ama hani az çok izleyicilerimiz biliyorlar hep yani yazıyorlar oradan biliyorum.
Oversize. Sen de.
Benden 1 kilo daha zayıf Murat Eken şu an.
Şöyle Caner'cim bir gösterseydin Hanzade kalktığı zaman şöyle bir tekli kameradan görelim.
Üstüme <laughs> çok iyi.
Evet.
Sadece.
Ya gel bakalım
Üstümden bir şey
Aa, tarsın ya Hanzade.
şöyle bir ön tarafımıza gel.
Niye
Gel
Furkan altında eşofman.
eşofman diyorsun?
bakalım şöyle.
<laughs> Bugünü mü buldunuz?
Ay çok tarsın ya.
Tamam o zaman tarzmış tamam. Bu o zaman ama olsun ama Hanzade
Bugünü mü buldunuz?
Ama güzel ya.
senin tarzın bu zaten normalde yani.
Evet Hanzade'cim.
Evet Hanzade.
Çok yabancı bir durum değil.
Sevgili izleyicilerimiz altında eşofman.
Evet hayır bir şey söyleyeceğim. Hanzade'nin zaten
Oversize'sın Hanzade'cim.
Ay, bugünü mü buldunuz?
Hanzade'yi oversize görmediğimiz bir gün olamaz. Gerçi şu anda tabii kilosunu anlayamıyoruz
Ama bayağı Hanzade de kilo.
Yani kilomu evet belli etmiyor ama Murat Eken.
ama şu anda Hanzade kaç kilosun?
58.
58. Murat Eken 57.
58 kilosun. Murat Eken 57 kilo. Şu anda Murat Eken 57 kilo.
Abi inanamıyorum şu an.
Buyursunlar alalım.
Allah billahi helal olsun çocuğa.
Ve evet Murat abicim, Murat Eken'le ilgili neler söyleyeceksiniz?
İnanılmaz değil mi?
Bir şey soracağım. Hani bunu gırgır olarak sormayayım da.
Hakikaten sakal şey yapar mı yani, kilo oluyor mu sakal olunca?
Sakal,
Çok sakal olunca kilo almış gibi oluyor mu?
yani komple sakalını kesse hani
Çok
100 lira.
Olmaz.
incelir yüz.
yani 50 gram 50 gram 50 gram tutar yani.
100 gram 50 gram eder. Ha, o işin esprisi.
Tabii.
Ama görselde çok değişir.
Görselde değişir.
Görseli çok çöker.
Görselde değişir tabii herhalde. Suratı mesela zayıflayan bir insan sakalı varsa o zayıfladığı çok belli olmaz. Ama sakalını kestiği anda daha da çıkar. Şimdi Murat Eken mesela sakalını kesse daha da zayıfladığı ortaya çıkar.
Tabii aynen öyle.
Murat Eken kardeşim inanılmaz kilo vermiş. Kendisini tebrik ediyorum ve yakışıklılığına yakışıklılık kattı.
Hı hı.
Şöyle şimdi tabii üstüne de eğer Birleşme Partisi'ne kadar giderse bir de böyle o üstüne de onun böyle bir kıyafet, böyle Marlon Brando gibi bir tarz bir kıyafet giydirirlerse böyle veya kendi nasıl giydiriliyor mu, kendi mi istediğini giyiyor onu bilmiyorum da. Eğer o tarz bir kıyafet de giyerse tam bir baba filmindeki Marlon Brando gibi olacak sevgili kardeşimiz. Bir kere zayıfladığı şuradan çok belli. Bak bacaklarına bakın. Bacakları sanki bir kürdana döndü.
Evet hakikaten doğru söylüyorsun.
Ya inanılmaz yani. Kürdan gibi bacakları var denir ya. Hakikaten kürdan gibi bacakları var. Murat Eken'e zayıflık çok yakıştı. Şeye döndü biraz. Hani o ilk oynadığı şeyin adı neydi? Yani işte neyse belki adı söylenmiyordu.
Çok güzel hareketler mi?
Odur ha. O oradaki haline döndü sanki biraz.
Hı hı.
Yani oradaki o havası geri geldi.
Bir Robinson Crusoe havası almıyor musunuz?
Bence de. <laughs> Bence de.
Robinson Crusoe, ben Robinson Crusoe'dan ziyade bir baba havası alıyorum.
Bayağı alıyorum.
Yani Marlon Brando havası alıyorum.
Tabii ki yok baba havası. Ha anladım, Marlon Brando havası ama ben direkt hani şu anda bulunduğu adadan da mütevellit Robinson Crusoe havasını alıyorum.
Marlon Brando. Tabii yani olabilir. Şu anda şöyle.
Şu an artık sakallar, saçlar ama ben Murat'ın yerinde olsam hani şu anki ilk geldiği haline bakıyorum, şimdiki haline, kesinlikle yeni tarzım bu olur.
Tabii.
Yani İstanbul'a döndükten sonra da tarzımı değiştirmem diyorum.
Sakal olarak.
Ne diyorsun?
Sakal olarak mı diyorsun?
Saç olarak da, saç ve sakal olarak da.
Evet. Evet ama acil kilo alması lazım. Bence 15 yaş belki de 20 yaş yaşlandı diyebilirim.
O kadar mı diyorsun ya?
Bana çok yani bak arada bence en az 10 yaş var. Yani evet sakal saç tarz olarak iyi ama çok çök.
Ama bence sakal saçtan dolayı öyle diyorsun sen.
Hayır hayır çöküşten dolayı. Ya bu arada herkesin başına gelen bir şey bu. Ben de şu an size reklam arasında göstereyim kendi halimi. Hani bence de 10 yaş daha farklı gibi. Murat Eken'in bak solda mesela 35 derim. Sağım var bir 50'si yani.
Ama tamam, ama bence bu tamamen saç sakal
Bak İstanbul'a dönsün Hanzade.
Kilodan ya kilodan.
İstanbul'a dönsün.
dönsün, sakalını kessin mesela.
Sakalını bir kessin o zaman 25 dersin. Öyle bir şey olacak yani.
Tabii aynen ben de öyle söyleyeyim.
Sakalını keserse çok fark eder.
Yani sakal mesela şu an bu saç da çok yakışmış bence.
Burada ben sana söyleyeyim. Burada Murat Eken'de şey havası da var. Böyle hani Onassis filmini seyrettiniz mi Anthony Quinn'in?
Yok onu seyretmedim ben.
Onassis. Onassis ya zengin Yunan zengin iş adamı. Yatları falan var orada. Onu Anthony Quinn oynamıştı.
Siz Çağrı filmini izlediniz mi?
İzlemez olur. Ben Anthony Quinn'in her filmini izlerim.
Çok güzel.
Anthony Quinn'i bana benzediği için ben her filmini izlerim tabii.
Benziyor, biliyorum.
Şöyle Anthony Quinn'i bana benzetirler genelde de. Ama yani yine de onun da bir havası var yani. Şimdi <laughs> baktığımız zaman Murat Eken kardeşim, Murat Eken'i ben biraz da şeye benzettim bu şeyde.
Para olayları dönüyor ya orada. Açık arttırma olayları dönüyor. Böyle zengin bir iş adamı havası da var onda. Zengin bir iş adamı havası yok Murat Eken'de.
Var.
Ve kendisini o havalarıyla Yalı Çapkını ismini de takıyorum ben ona. Yalı Çapkını gibi yani. Öyle bir oturuşu, o bakışları, inanılmaz bir Yalı Çapkını havası var. Ve sanki birazdan çok önemli bir tabloyu satın alacak gibi. Yani mesela açık arttırmada böyle tablo satılır ya.
Hı hı.
Murat Eken de zengin oraya gelmiş iş adamı, elinde paralar, birazdan o tabloyu satın alacakmış gibi. Bir de görüntüsü var. Orada da çok enteresan bir görüntüsü var. Arkadaşlar onu aldılar herhalde. Böyle elinde yemek yerken cebindeki paraları sayıyor bir. Bunu bir göstersenize çocuklar.
Verelim.
O çok önemli bir detay bakın.
Geliyor, geliyor.
Geliyor mu o?
Geliyor, geliyor abicim, gelmez olur mu ya?
Bak şimdi bak bak. Bak gelsin, o çok önemli bir detay. Ha, bak burada sanki garsona bahşiş verecek.
<laughs> Hayır, tutumlu tutumlu. Elinde ne var diye kontrol ediyor abi.
Tabii ama şey, bir de şey havası var.
Adam parasını biliyor.
Sanki böyle hani birazdan garson gelecek, nasıl ne kadar bahşiş vereyim gibi bir havası var. Sanki bir restoranda şu anda, çok önemli bir restoranda. Murat Eken'e her şey yakışıyor. Murat Eken kardeşimi tebrik ediyorum. Ben Murat Eken'in Survivor'daki hayatından ziyade bu akşamki tavırlarını, bu oyundaki tavırlarını daha çok beğendim.
E şimdi normal şartlar altında abi birçok insan zaten sosyal hayatta gayet eğlenceli ve komik oluyor.
Evet.
Daha girişken oluyor, daha hoş sohbet oluyor, alttan alabiliyor ama Survivor'da maalesef şimdi 2 ayda bir insan 17-18 kilo verdiyse bunun acısını da çekmiştir. Çok kolay olmuyor bu işler. E bu da doğal olarak insanlara sinir stres olarak yansıyor. Murat Eken gerçek bir oyuncu. Bence bulunduğu her platformda kendine bir rol belirliyor kafasında ve o rolü oynuyor.
Bir de Furkan bak şeye dikkat ettin mi? Tabağa tutuşu ve gidişi bile bir adamda bir şey var. Bak farkında mısın? O çok önemlidir. Bak tabak, elinde tabakla gidişine bir gösterir misin Caner?
Hı.
Bak elinde tabakla gidişine bakın. O kadar böyle sanki böyle bir <clears throat> kokteylde, anladın mı? Böyle bir hani bir sosyetik bir kokteylde gibi havası var.
Evet.
Bak şimdi onu getir, bak giderken bak.
Bakıyor.
Nerede o, geliyor mu şimdi? Böyle elinde gidiyor Caner.
Aha. Geliyor abi.
Geliyor mu?
Geliyor, geliyor.
Aziz bir ağlasın ha. Bak bak yok bu değil. Şimdi öteki tarafa gidecek. Ha bak şimdi bak. Bak şu tutuş bak bak. Farkında mısın?
Evet.
Bak o kadar yani adamda bir şey var yani, o tabağa tutuş bile bir o bir önemlidir yani.
Üniversite yemekhanesi gibi.
Evet.
Bazıları böyle alır tabağı böyle elinde böyle götürür, anladın mı?
Kibar adam.
Adam ha kibar.
Kibar adam.
Çok kibar ve asalet de var. Böyle sanki bir kokteylde böyle şey hani şeye gidersin ya tatil köyüne.
Asil. Hı hı.
Ne denir ona tatil köyünde açık büfe.
Büfe.
Yani açık büfe ben anlayamadım tam olarak. Yani <laughs> hayır, hayır, açık büfeyi duydum.
Açık büfe sen hayatında duymadın mı açık büfe? Sen uzayda mı yaşıyorsun oğlum?
Hayır. Hayır. Açık büfeyle kokteyli yani anlayamadım tam.
Açık büfe.
Hayır, ben sanki bir kokteylde Murat Eken ve oranın havasına kendini kaptırmış derken yani genelde biz hani açık büfelerde daha çok hani gideriz orada.
Bir davet gibi düşündün sen.
İşte şöyle kokteyl açık büfenin biraz daha havalısı.
Yani açık büfede de mesela gidiyorsun alıyorsun, orada bir de bir taşıma var. Kokteylde. Burada ikisi de
Yani açık büfe genelde daha hunharca bir mücadele gibi, yani özellikle Türk insanı için
Evet, kokteyl gibi.
bravo.
çok büyük bir mücadeledir açık büfe yani.
Açık büfe mesela, açık büfede hep şeydir mesela. Bir adam görürsün, aynı adam sürekli aynı şeyi yer. <laughs> Adamın artık yaşlanır o açık büfede tatil boyunca saçları sakalları çıkar. Hala aynı yerde aynı şeyi alır ve tabağını doldurur, tabak taşar, bir şey alır bırakır tabağı.
Bence açık büfe gerçek manada insanın nefsiyle verdiği bir sınavdır.
İşte burada da öyle bir şey var.
Ben hep sınıfta kalırım.
Ve ben açık büfeleri açıkçası pek haz etmem.
Evet.
Yani çünkü ya ne bileyim insanlar
Neden?
İsraf oluyor, israf.
ya evet bravo Murat. Bak o kadar güzel bir yerden geldin ki Murat abi.
İsraf.
Ya gel Murat abi gel Allah aşkına vallahi bak.
Beni çok kaldırma
Ya
Ekstra mı?
yani.
gerçekten seni çok seviyorum.
Eşofman var.
Bak Murat abiyle şöyle bizi bir ikimizi alsana Caner, bir göstersene. Vay Murat abi uzun zaman oldu ha. Ne kadar zaman oldu?
Neredeyiz? <laughs> Şu kamera bak.
Ne kadar he?
Öyle yaparlar ya.
Hangi kameramız? Hangi?
Hangi kamera?
Ha, Jimmy'deyiz. Bak Jimmy'deyiz şu an. Murat abi kaç sene oldu?
Ne o?
Kaç sene oldu beraber? Kaç sene oldu?
Benim bu masada 6. sene.
Ey maşallah be.
Ama tabii televizyon ekranlarının önünde 31 sene, burada 6 sene.
Murat abi sana bir şey söyleyeyim. Bu Survivor'la ilgili bak bak Allah aşkına gel. Seni azıcık mıncıklayayım sana.
Söyle dur.
Azıcık mıncıklayayım.
Havamı bozma, sponsor kızacak.
<laughs> Sana bir şey söyleyeceğim. Ben seni ilk bu panorama ile ilgili şey, ekstra ile ilgili kim aradı? Kim aradı seni?
Sen aradın beni.
Ha ne dedim?
Bana dedin ki Murat abi dedin, Acun Ilıcalı rica etti. Bundan sonra Survivor yorumlamanı istiyor. Ben dedim ki Emir Demir'i keser.
Ha?
Geldim ve 6 sene oldu.
Ey maşallah.
31'den 6 çıkar.
25.
25.
25 sene spor yorumlamışım. 25 sene sonra 6.
Hangisi daha zevkli? Hangisi daha zevkli?
Survivor!
Bravo. Survivor.
Spor desem kovarlar.
O kadar.
Survivor!
<laughs> Ama bir şey söyleyeceğim. O kadar güzel bir noktaya temas etti ki israf. <coughs> İsraf büyük sıkıntı diyorum.
Tabii canım herhalde.
Hemen sevgili İhsan Tarkan'a döneyim. Buyursunlar.
Aa, ben bir şey...
Murat Eken'le ilgili...
Şimdi İhsan, bu sefer İhsan'a dönelim. Ondan sonra Hanzade bana evet.
Yo Hanzade'nin şey gözü kalır vallahi konuşamam.
Yok bu sefer İhsan, bu sefer İhsan, bu sefer İhsan.
Dilimi falan yutabilirim. Yok Hanzade ne olur Hanzade.
Bu sefer.
Ne gözüm yok. Benim zaten çok kısa yorumum Murat Eken'le ilgili.
Ha tamam çok kısayım.
Bu arada gerçekten Furkan'cığım her gece yani inci gibi giyinip buraya çıkıyorum. Bir kere eşofman altıyla geldim diye beni kaldırdınız. Neyse seyircilerimiz çok tatlı mesajlar atmışlar.
Evet.
Bugün biliyorsunuz erken girdik yayına bir anda.
Olabilir, olabilir. Ama bu senin tarzın.
Öyle bir... Evet genelde izlemelerde öyle oluyorum.
Evet.
Şöyle bir şey söyleyeceğim. Tek bir cümleyle Murat Eken bence bu gecenin ikinci en iyi menüsüne sahipti. Birinciyi az sonra sırası geldiğinde açıklayacağım. Menüye bakıyorum hemen. Poğaça benim hatırladığım, kendimden de bildiğim orada insanı en doyuran şey poğaça. Bak oradaki birçok yemekten daha çok poğaça doyuruyor. Çünkü bunu ustalarımız bilir. Galiba çok yoğun bir hamurla yapılıyormuş. Çok sık bir hamur. Çok fazla karbonhidrat alıyorsun vücuduna poğaça yediğinde. Benim tek doyduğum ödüldü poğaça ödülü. Çok çok başlarda olmasına rağmen bir tek o doyurmuştu. Üzerine bir de lahmacun yedi. Karbonhidrat, protein ve Türkiye'yi hatırlatan ve açık arttırmanın her zaman herkesin gözünün kaldığı tek öğündür lahmacun. İkisi de Murat Eken'e gitti. Afiyet olsun.
Buyursunlar.
İhsan kısa kestim, kabul et.
Murat Eken Bence günün kazananı değil.
Hı hı.
1500 peso ile başlayıp 850 peso cebinde kalan, hemen başında poğaça ile başlayıp hani bir restorana gidersin, önden böyle bir şeyler yersin. Sonra ana yemeği biraz bekletirsin ya. Murat Eken o ana yemeği bekletme kısmını öyle uzun yaptı ki. Başta ikinci yedi, sondan üçüncü yedi. Arada millet neler götürdü, Murat Eken para sayıyordu o sıra. Hep böyle para sayıyor. Kaç parası kalmış diye. <laughs> Murat Eken şey sanıyor olabilir. Çıkınca o paralar onda kalacak ve Dominik de yiyecek oluyor. Öyle bir sanıyor olabilir.
Ya kalmayacak mı peki paralar?
Tabii ki de kalmıyor, topluyor.
Niye kalsın? Geri veriyorsun.
Aa, ben bunu bilmiyordum ya.
Eleanor'da da bayağı para kaldı ha.
Ha, kalmıyor canım.
Eleanor'da bayağı para kaldı. Şimdi ne yapacak o paraları?
Geri veriyorsun prodüksiyona.
Hayır, evet doğru ya ama bir dakika, ama öyle bir şey olmaz ki. Niye alınıyor paralar?
Hayır, prodüksiyona geri. O sadece oyun parası. Oyun için geçerli. Monopoly parası gibi düşün.
Allah Allah, niye kalsın ya, öyle şey mi olur?
Oyun parası.
Belki öyle sanıyor arkadaşlar.
Bir şey söyleyeceğim.
Bazı arkadaşlar öyle sanıyor olabilir. Mesela bizim yarışmamızda
Sanmıyorum ya.
<laughs>
benim senemde dolar vermişlerdi.
Hayır.
Hepimize yüzer dolar. Yani bende 1000 dolar vardı mesela. Ben 200 dolar çikolata verdim, 800 dolar yemesem de bende kalır sanıyordum. Hemen geri aldılar. <laughs> Daha yani çekim biter bitmez geri aldılar.
Sanıyor muydun kalacak diye?
Yani 800 dolar iyi paraydı. <laughs> Tabii ki kalmıyor.
İyi para yani, iyi para 8 lira.
Ama şimdi yani 850 peso bir 800 dolar değil. Ama
İnsan senin zamanında 800 dolar, 800 <laughs> TL falan. 20 yıl önce yarıştığı için insan.
850 peso. 13.
15 yıl önce değil.
Murat Eken böyle bir garip bir şeydeydi yani. Para sayıyor devamlı. Oraya takıldım ben de. Yani poğaça alıyor, para sayıyor. Bekliyor bekliyor bir şey oluyor, daha ne kadar ya, bitti artık ya, artık bitti yani, daha neyi bekliyorsun, al kardeşim. Garip, demek ki o poğaça onu öyle bir bastırdı ki bir daha bir şeye yeltenmedi. Bence günün kazananı değil, 1500 pesosunu harcayamadı.
Harcayamadı.
Lahmacun yedi ama. Yani güzel bir öğün aldı. Lahmacunu ucuza aldı da ondan öyle oldu.
Ya pirzolalar, etler havada uçtu, tavuklar falan.
Normalde lahmacunun da ederi bak 400 değil, bakma sen.
Oradasın, Survivor'dasın. Bir erkek adamın yemesi gereken, mutlaka yemesi gereken şeyi söyleyeyim sana. Gerçek protein. Lahmacundan alacağın protein nedir ya?
Yumurta mı?
Pirzola.
Ya yumurta da olabilir ama asıl bir et, bir tavuk yiyeceksin böyle. O böyle gidecek sana, ona koşuyorsun her gün.
Ama lahmacun da Türkiye'ye
İhtiyacın var ya, kaslarının beslenmesi lazım.
Bak ben sana bir şey söyleyeyim mi? Ben şu Survivor'da kimle pazara çıkıp alışveriş yaparsın desem Murat Eken'le çıkarım abi.
Tabii.
Evet.
Murat Eken'le çık pazara, bütün paranı en makul, en olumlu şekilde ve yolda sana Murat Eken şunları söyler. Furkancığım ıspanak aldık, elma aldık, muz aldık, bunlara bu kadar verdik, şu kadar kaldı. Bak o bilgiyi de Murat Eken'den, çünkü o devamlı <laughs> arkada kontrol edeceği için anladım. En faydalı alışverişi Murat Eken'le yaparsın. Sevgili eşi evli değil mi?
Evli evli.
Evli, sevgili eşi, yani eğer siz gidiyorsanız pazara hiç boşuna gitmeyin, Murat'ı yollayın. Ben size söyleyeyim, devamlı pazara Murat'ı yollayın. Murat en faydalı şekilde alışverişi yapar. Ha şöyle, sen diyeceksin ki parası cebinde kaldı diyorsun ama pazarda parası cebinde kalma bir durum yok abi.
Ama gereksiz parası cebinde kalabilir bence.
Burada şimdi Acun abinin bitirebilme anı tamamen şans üzerine olan bir durum. Yani kimse bilemez ki belki onun üzerine 5 tane daha büyük ödül de gelebilirdi.
Bak ama
Bilebilir miyiz? Bilemeyiz.
Almazdı ama.
bununla ilgili strateji ne olmalı biliyor musunuz bence? Katılıyor musun fikrime? Eğer az paran varsa mesela 500'cülerdeysen İlk çıkanlardan 2 ya da 3 maksimum toplamaya çalışman lazım. Çünkü sen 500'e büyük bir ödül zaten alamazsın. Yani Osman evet yani ilk başta bir azın varsa hemen çıkan işte yumurta, içli köfte yani en ufaklardan Türk kahvesi Nefise de öyle yaptı.
Osmancan yaptı işte onu.
Onunki doğru ama 1500'ün varsa bekleyip ana yemeğe basacaksın. Belki de tamamını. Yani bir ana yemek bir işte bunu yapan bir kişi var, bir kişi var.
Bir kişi mi vardı?
Bir şampiyonluk adayım var aynısını yaptı Özgür.
Kim o?
Mantı üzeri havuç dilim baklava gerçek bir Survivor şampiyon.
Bak, bak sıralamayı nasıl Murat Eken dedim. Yarım saattir Murat Eken.
Ya bravo işte tecrübe abi, tecrübe. Ama bu arada çok güzel bir konuya temas etmişken şunu da bitirmek istiyorum. İnanın açık büfelerden haz etmiyorum. Ciddi bir derecede gerçekten bakın hem kurum açısından hem tüketen insanlar açısından problemli bir yapı.
Doğrudur.
Oradan arta kalan ürünlerle, malzemelerle birçok ihtiyacı olan insana yardımcı olunabilir.
İsraf oluyor, israf.
Bunu yiyen kişi için de mesela biz acıktığımız zaman, ya bu hepimizin başına gelmiyor mu? Benim defalarca başıma geliyor. Acıktığınız zaman bir dünyayı yiyecekmiş gibi hissediyorsunuz ama iki tas çorba, yani bir tas çorbadan iki kaşık attığınız zaman diyorsunuz ki ya galiba doydum.
Tıkanıyorsun.
Ya galiba doydum. Bu kadar ya, doyuyoruz çünkü. Hepimiz doyuyoruz. Yani günde bir öğün bile beslenseniz doyuyorsunuz arkadaşlar.
Ben bir öğün besleniyorum.
Ben de bir öğün besleniyorum. Ben günde bir öğün besleniyorum abi. Yani ve problem ne biliyor musunuz? Bizim aşırı derecede karbonhidrat tüketimi odaklı olmamız ve paketlenmiş hazır gıdalar üzerine. Çünkü mesela bazı o ürünleri tükettiğimiz zaman doymuyormuş gibi hissediyoruz. Çünkü o ürünler doyurmuyor. Gerçekten doyurmuyor. Doğru beslenmek çok önemli. İsraf etmemek, hele ki 2023 yılında bakın ne kadar sıkıntılı bir dönemden geçiyoruz. İsraf etmeyelim. Toplum olarak israf etmeyelim. Suyumuzu, yediğimizi, içtiğimizi tasarruflu bir şekilde kullanalım. Ülkemiz için de hayırlı birer evlat olalım. Buyurun.
Bununla ilgili çok güzel bir ipucu vereceğim izleyicilerimize. Doymak aslında o anda beyin anında komut veren bir durum değil. 20 dakika falan sonra doyduğunu anlıyorsun. Dolayısıyla aslında yerken yavaş yemenin, yavaş yiyen insanların zayıf kalmasının sebebi bu ki, değil mi İhsan? Sen bunu biliyorsundur. Yani hemen yani ben doymadım diye devam ettiğin sürece zaten sonsuza kadar devam edersin.
Emir gitsin.
Ama bir bekleyip bir görmek lazım aslında ilk başta.
Şimdi
20 dakika sonra zaten doyduğunuzu anlayacaksınız.
sevgili Hanzade, kan şekerin düşüyor. Değerlerin düşüyor. Mide onu hazmedecek. Kana karışacak. Belli bir zamana ihtiyaç var. Bunun da bir iki tane tılsım var aslında.
15-20 dakika.
Ben sana söyleyeyim. Bir tanesi hurma. Aç olan insanlar ağzına bir tane hurma atsın. Bak bakalım kendini tok hissediyor musun? Ya hurma yanına 3 tane badem at, 4 tane badem at, toksun zaten. Olay bundan ibaret.